Hocam bir de arkadaşlarım var.
Nerede? Çıktı onu bir anda böyle.
İkisini de mi imzaladı?
Neyse o zaman şu bir dakika şuraya. Bunlar daha önceden belli ki
Sayılar artıyor Sayın Valim. Bir kişi daha çıkart.
bir şey yok.
Öğrenciler sınıflarını ziyaret eden valiye forma imzalatmak için adeta sıraya girdi.
Formanın renginden ben Beşiktaşlı olduğunu anlıyorum.
Yok hocam, Fenerbahçe. Ben Galatasaray.
<clears throat> Bravo.
Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi eğitim öğretime bu yıl yeni binasında devam eden Şehit Taha Nerkis İlkokulu'nu ziyaret etti. Yöneticiler tarafından karşılanan Vali Çiftçi okulun genel durumu.
Sen de gel.
Vali Çiftçi 1. ve 4. sınıf öğrencileriyle bir araya gelerek kısa ve samimi bir sohbet gerçekleştirdi. Ziyaret sırasında bir öğrencinin forma
Buna mı atayım? Ben mi atayım?
Siz atarsınız olur hocam. Şöyle
O zaman şöyle.
heyecanlandı, konuşamadım.
Bunları kim imzaladı daha önceden?
Bunları babam Erzurumspor'da çalışıyor. Onda arkadaşlar imzaladı.
He. İmzalattın. Onlara baban imzalatıyor.
Hı hı.
Vali Çiftçi öğrencinin isteğini geri çevirmeyerek formayı imzaladı. Bu durum üzerine diğer öğrenciler de forma imzalatmak için sıraya geçti. O anlarda renkli ve sıcak anlar yaşandı.
Tükenmez.
Bende de var. Bu iyi değil miydi bu kalem?
Hocam o tahta kalemi, şey tahta yazılmaz mı?
Peki.